Fatih Güven'e ve İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Fatih Kaba'ya ve başkanımızın değerli eşi Şule Hanım'a misafirperverlikleri için teşekkür ediyoruz. Şimdi Müdür Bey'in anlattığı gibi biz Sayın Başkanımızın talepleri üzerine aslında başladık bu projeye ve birkaç haftadan beri de aslında devam ediyor projemiz. Her hafta arkadaşlarımız, arkeolog arkadaşlarımız Afşin ilçesine gelerek çocuklara müzeciliği tanıtma, eserleri tanıtma, kültür varlıklarının korunması ve defineciliği önleme amacıyla sunumlar gerçekleştirmekte. Biz bu konuda çok mutluyuz ve çok memnunuz. Bize bu fırsatı verdiği için de çok çok teşekkür ediyoruz. Çünkü çocuklara ulaşmak her zaman mümkün olmayabiliyor. Bizim amacımız burada az önce de söylediğim gibi çocuklara bir değer katabilmek, geçmişini ve geçmişini tanıyarak geleceğini kurtarabilmek ve bu bir başlangıç olsun diyelim. İnşallah bu tüm Maraş ilinde tüm ilçelere yayılır ve daha sonra da ülkenin tamamına yayılır diyelim. Başlangıcı yaptıkları için de ben tekrar Sayın Başkanımıza ve Sayın Müdürümüze çok teşekkür ediyorum.